Fasulyemiz için de sevgili izleyicilerimiz 600 gram kadar kuru fasulyemiz, 100 gram kadar pastırma, 1 adet kuru soğanımız, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 3 yemek kaşığı kadar tereyağımız, 1 adet domatesimiz, 3 adet biberimiz, 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, 2 diş sarımsağımız, 300 gram kadar kuru fasulyemiz, 100 gram kadar pastırma, 1 adet kuru soğanımız, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız veya da tereyağı olabilir. 1 adet domates, 3 adet biberimiz, ondan sonra 1 çay kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biberimiz, 2 diş de sarımsak kullandık. Fasulyemizi bir gün öncesinde ıslatmıştık. Onu haşladık, kenara aldık. Tenceremize yağımızı döktük. Soğanımızı ilave ettik. Yağla beraber kavurduk. Ondan sonra sarımsağımızı ilave ediyoruz. Onu da aynı şekilde iyice bir kavuruyoruz. Kavurduktan sonra salçamızı ilave ediyoruz. Baharatımızı ilave ediyoruz. Onunla beraber biraz daha kavurduktan sonra yeteri kadar suyumuzu içine döküyoruz. Suyumuzu döktükten sonra tekrardan hemen iyice bir kaynamaya başlıyor. Ondan sonra fasulyemizi döküyoruz. Biberimizi, domatesimizi, ondan sonra pastırmaları içine ilave ettikten sonra tekrardan bir 10-15 dakika kaynatacağız. Kaynadıktan sonra tuzumuzu ayarlayacağız ve ondan sonra bir 5 dakika daha kaynasın. Ondan sonra sunum yapacağımız tabağımıza koyup afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli güzel bir sunum oluyor. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, son listemizi hemen alalım.